Merhabalar değerli öğrenciler. Çok basit bir konuyla yine karşınızdayım. YERLEŞMENİN GELİŞİMİ sizin de hayat içerisinde direkt olarak doğrudan yaşamı sürdürdüğünüz ve sağınızda, solunuzda, çevrenizde, gittiğiniz köyünüzde, ilinizde, doğduğunuz yerde, her yerde görüyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir konu, kısa da bir konu. Sunumun içeriğine bakacak olursak yerleşmelerin, ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlar ve özellikleriyle beraber doğal ve beşeri faktörlerin bunlara etkisini ve iletişime değineceğiz. Burada çok güzel bir fotoğraf kullandım sizin için. Aslında bunu hepiniz görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Burası Dubai'deki Palmiye Adaları, daha doğrusu Palmiye yerleşme alanı diyelim. Okyanusun ve denizlerin doldurulmasıyla oluşturulan yapay bir unsurdur. İnsanların barındığı, her türlü beşeri faaliyetin yapıldığı ve hayatını sürdürdüğü ister bir köy olsun, ister bir şehir olsun yerleşmedir değerli öğrenciler. Peki dünyada ilk yerleşmeler nerede, nasıl kuruldu? Dünyada ilk yerleşmeler bu haritadan da kesinlikle fark ettiniz. İrfan Akar öğrencileri fark eder. Kuzey yarımkürede orta kuşakta yoğun olarak kurulmuş ve güney yarımkürede de yüksek dağlık bölgelerde. Çünkü burası arkadaşlar nemli bir yer. Burada demek ki iklim bir numaralı faktör. Bakın yerleşmenin oluşmasında, belirlenmesinde, gelişmesinde dikkat edin. İklim bir numaralı faktör. Sakın bunu unutmuyoruz. Ve ikincisi su. Zaten iklim ve su birbiriyle bağlantılı, ayırt edilemez. Yer şekillerinin yaşamaya elverişli olması da çok önemli. Zira biz dağlık bölgelerde faaliyetlerimizi sürdürmekte zorlanırız. Şimdi peki bu kurulan yerleşmeler binlerce yıl önce kuruldukları yerlerde şu an hangi ülkeler var? Aztek ve Maya uygarlığı Orta Amerika'da, Meksika ormanlarında arkadaşlar bu Aztek Maya uygarlığı su kaynaklarının yok olması ve iklim değişikliğiyle beraber ortadan kalktı. Su kaynaklarının yok olması derken orada bulunan kireç taşı bulunan bölgelerde obruklar var. Bu insanlar Tanrı'ya adadıkları, kurban ettikleri insanların cesetlerini bu kuyulara atıyorlar, obruklara ve böylece su kirleniyor. Birinci teori bu. İkincisi de iklim değişikliğiyle beraber burada kuraklık yaşanması. Yine değerli arkadaşlar Mezopotamya dediğimiz yer bugün Türkiye, İran, Irak, Suriye topraklarının içerisine alan Fırat ve Dicle'yi unutmayın. Fırat ve Dicle nehirlerinin oluşturduğu çok verimli bir alan ki biliyorsunuz dünyada ilk tarımın yapıldığı, dünyada Göbekli Tepe ilk yerleşik hayatın bulunduğu yerde burası. Şans değil. Zira biliyorsunuz Sümerler yazıyı buldu. Bu da şans değil. İnka arkadaşlar Ekvator, Peru ve Şili ülkeleri şu anda bu bölgede. Hindistan, Hint uygarlığı, Indus ve Ganj ki biliyorsunuz Hintliler Ölülerini yaktıktan sonra küllerini Ganj Nehri'ne atıyorlar. Tabii 7 yaşından küçük çocuklar, yılan sokmasıyla ölmüş kişiler, din adamları, hamile kadınlar direkt bütün olarak bedenleri bu nehire atılıyor ve onlar için bu nehir dünyanın en temiz nehri. Dolayısıyla su insanlar için aynı zamanda bir inanç kaynağı. Mısır, evet Mısır uygarlığı Mısır ülkesinin olduğu yerde ve Nil Nehri, hatta tarihçi Herodot ne diyordu? Mısır uygarlığı Nil Nehri'nin armağanıdır. Matematik ve geometrinin, takvimin bugün babası olan bu uygarlığın matematik, takvim ve geometri gelişmesi nedeni tabii ki tarım, yani coğrafya ve Nil Nehri'nin taşkınları, bunlar çok etkili. Coğrafya bütün bilim dallarını etkiliyor. Devam edelim arkadaşlar. Bu da İrfan Akar öğretisi olarak bu tabloyu size aktarmak isterim. Peki bazı geçmiş çağlara bakalım. Paleolitik yani yontma taş. Biz o zamanlar avcılık ve toplayıcılık yapıyoruz. Düzenli bir yaşamımız yok. Mağara ve ağaç kovuklarında yaşıyoruz. Ve herhangi bir teknolojik aletimiz, aygıtımız yok. Taşlardan yararlanıyoruz. Çin'deki Çukutiyen, Almanya'daki Neandertal ki iki insan türünden biridir. Homo sapiens ve Neandertal, unutmayın. Ülkemizdeki Karain ve İstanbul'daki, Antalya'daki Karain ve İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası ilk yerleşim alanlarıdır. Bunlar koruma altındadır. Antalya'daki Karain Mağarası, İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası'na girmiştim arkadaşlar. Maalesef bazı yerleri yine define avcıları mahvetmiş. Şimdi Neolitik çağa geldiğimizde insanoğlu milattan önce yaklaşık 10.000 yılına denk gelen buzul çağından sonra, bakın buzul çağının o zor koşulları insanoğlu atlatıyor ve yerleşik hayata geçiyor ve tarım ve hayvancılık yaparak kendi hayatını daha kolay hale getiriyor. Dolayısıyla nüfus hızlı bir şekilde artıyor. Kerpiçten, taştan, kamıştan evler yapılıyor ki burada Konya'daki Çatalhöyük'ün altını çizelim, unutmayın orayı arkadaşlar. Ve genelde akarsu ve göllerin kenarındaki verimli tarım alanlarını seçmişler. Kalkolitik çağa geldiğimizde tarımla beraber besin kaynakları artıyor. Doğaya yavaş yavaş hükmetmeye başlıyoruz. Ve ilk yerleşmeler, köyler oluştuktan sonra şehirler oluşuyor artık. Ticaret yapılıyor. Ve yine burada madencilikle uğraşmaya başlıyoruz. İlk surlar, ilk şehir devletleri, ilk kaleler yapılıyor. Bakın ne kadar bir gelişim var. Burada da görsellerle o dönemler arkadaşlar sizin için tekrar hatırlatmak anlamıyla kullandık. Peki yerleşme etkileyen faktörler, tabii ki iki tanesi var. Doğal ve beşeri faktörler. Fiziki coğrafya bizim etkimiz dışında ama bizi etkileyen, beşeri coğrafya direkt bizim etkili olduğumuz. Bu iki unsur arasında da bütün özelliklerden en önemlisi hangisi derse iklim. Bir. İkincisi su kaynağı. Peki beşeri faktörler arasında en önemlisi ne derse, şimdi güncel hayatımızı sorarsa sanayi. Ama bütün insanlık tarihi açısından sorarsa tarım arkadaşlar. Şimdi bunlara biraz bakalım ayrıntılı olarak. İklim en önemlisi ve şu anki güncel teknolojik hayatımızda da gelişmiş ülkelerin %99'u kuzey yarımkürede orta kuşakta. Bizim de bulunduğumuz kuşakta. Ve burada sıcaklık, yağış çok önemli.
Bakın yağışın yetersiz olduğu fazla sıcaklık olan çöllerde yerleşme azdır. Böyle vahalar var, evet. İsrail gibi gelişmiş ülkeler çöllerde kibuts denen köyler yarattı. Ve oradan bize tohum satıyorlar. Bu kibutsları kimden örnek aldılar? Bizden. 1948'li yıllarda köy enstitüsü kurulmuştu. Bu köy enstitüsünde bizim oradaki öğrenciler tarım ürünü yetiştiriyorlardı ve satıyorlardı. Ve arkadaşlar İsrailler bunu örnek alıp bugün böyle çöllerde kibuts denen köyler kurdular ve bugün dünyaya tohum satıyorlar. Dikkatini çekiyorum ama biz köy enstitüleri maalesef kapattık. Soğuk iklimin hüküm sürdüğü kutuplarda yaşam çok az, evet. Ancak Dixon gibi neredeyse kutba çok yakın olan bir yerde, Yenisey Nehri'nin hemen ağzında kurulmuş bir şehir. Burada arkadaşlar Ruslar yeraltı kaynaklarından yararlandığı için kurulmuş bir şehir. Yani insanoğlu ekonomik çıkarlar için imkansız koşulları imkanlı hale getirebiliyor. Yine değerli arkadaşlar sıcak ve nemli çok yağışlı bölgelerde yaşam çok zor. Ama burada da yine insan doğal kaynaklardan yararlanabiliyor bir şekilde. Bu fotoğrafta gördüğünüz yerde Ant Dağları'ndaki Machu Picchu. Bakın burada bir teraslama var, merdiven gibi. İnka uygarlığı yüksek dağlık bölgeye kurmuş. Çünkü çok nemli bu bölge ve orada patates, aynı zamanda arkadaşlar mısır tarımı yapmış ve sudan çok yararlanmışlar. Kısacası bu bölgelerde yerleşme seyrek ve ya da yoktur. Nüfusta bunu anlatmıştım zaten. Ve size kendi çektiğim bir fotoğraftan bahsedeyim. Burası Uludere, Şırnak Uzungeçit beldesi arkadaşlar. Bu gördüğünüzde benim. Yükseltinin fazla olduğu dağlık bölgelerde yerleşim az ama engebenin az olduğu, uygun şartların olduğu yerlerde yerleşme fazladır. Burada ayrıca dağların uzanışı da etkili. Bakın Türkiye kuzey yarımkürede dönence dışında olduğu için güney yamaçlarında daha çok fazla yerleşmenin olduğu bir ülkedir. Ki biz evlerimizi genelde güney cephe almak isteriz daha çok güneş gelsin diye. Şimdi yerleşmelerin az olduğu yerlere bir bakalım. Dağlık yerleşmeler, daha doğrusu dağların engel olduğu yerleşik bölgelerin az olduğu yerlere bakalım. Bakın bu dünyada dağların gösterildiği bir yer harita. Bakın burada Alaska, yine Kuzey Amerika'da Kayalık Dağları, yine Güney Amerika'daki Ant Dağları, Hindistan, Çin, Nepal'deki Himalaya Dağları, Avrupa'daki Alp Dağları, Norveç Dağları, Ural Dağları, yine Afrika'daki Kilimanjaro Dağları. Bunlar dağlık daha doğrusu dağların çok fazla olduğu, yerleşmenin seyrek olduğu alanlar. Varsa bile dağınık halde bulunduğu yerler değerli arkadaşlar. Burada bakın Norveç'ten güzel bir örnek. Doğaya uyumlu şekilde bir yerleşme var. Bu da bizim Potuk Yaylası Karadeniz'de ve ilginç iki yer söyleyeceğim size. Güney Amerika'da Ant Dağları'nda Bolivya'nın La Paz şehri arkadaşlar 3690 metre denizden yüksekliği. Hatta spor müsabakaları yapılırken Sporcular buraya daha önceden gidiyorlar uyum sağlamak için, basınç vesaire değiştiği için. Peru'daki Cerro do Pasco böyle okunuyormuş arkadaşlar. Yazılışı farklı. 4380 metre yükseklikte kurulan bir maden şehri bakın. Madencilik faaliyeti için insanlar çok zor koşullarda yaşamayı elverişli hale getirmişler. Su kaynakları, su neredeyse biz oradayız bakın. Çölde bir vaha, Seyhan, Ceyhan nehirlerindeki Adana, yine arkadaşlar Meriç Nehri kenarındaki Edirne ve Amasya biliyorsunuz bunların hepsi nehir akarsu kenarında kurulan yerleşmeler. Peki toprak yapısı nasıl etkiliyor? Topraktan geldik toprağa gidiyoruz diye arkadaşlar. Vücudumuzdaki demir, magnezyum, fosfat gibi mineraller de topraktan geliyor zaten. Şimdi tarıma uygun olmayan çöl, tuzlu topraklar, çorak, bataklık gibi yerler bizim yerleşmediğimiz alanlar. Nerede iklim şartı uygunsa, nerede bu iki fotoğrafta Konya'da olduğu gibi, burada bir çiftlikte olduğu gibi arkadaşlar, nerede verimli toprak varsa biz onun çevresinde az ya da çok nüfuslu olarak yerleşmişiz. Niye? Çünkü beslenmemiz gerekiyor. Zira beslenmeden yaşama, içmeden yaşama şansınız yok. Yani coğrafyadan faydalanmadan yaşama şansınız yok. İsterseniz dünyanın en gelişmiş ülkesi olun. Bu arada bunun altını çizeyim. Dünyada Amerika Birleşik Devletleri tarımsal alanı ülke yüz ölçümüne göre en fazla olan ülkedir, %48. Ama dünyanın en gelişmiş ülkesidir bilginize. Yeryüzünün yaklaşık 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Evet, bizim vücudumuz gibi. Çok fazla sınırlayıcıdır insan. Evet ama insanoğlu bakın bizden bir örnek. Türkiye'de Karadeniz'de biliyorsunuz arkadaşlar havaalanı deniz doldurularak Karadeniz'de inşa edildi. Avrupa'da tek ve ilk, dünyada Japonya'dan sonra ikinci. Yani artık teknoloji geliştikçe doğanın bizi engelleyici özelliği yerleşim alanından da biraz biz artık doğaya hükmedebiliyoruz ama doğayla kesinlikle savaşamayız. O bizi her zaman yener. Bu da Hollanda'nın yine okyanusu doldurarak oluşturduğu polder tarım alanı. Kısıtlıyor ama biz o kısıtlamayı bir şekilde tamamlayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Unutmayınız. Ayrıca burada bir şey daha söyleyeyim. Denizlerini, okyanuslarını engelleyeceği yerleşme anlamında. Kuzey yarımkürede karalar daha fazla olduğu için yerleşme fazladır. Güney yarımkürede karalar az olduğu için yerleşme biraz daha azdır bilginize. Bitki örtüsü çok önemlidir. Yalnız diğer koşullar kadar bizi çok fazla engellemiyor. Zira biz tarım ve yerleşme için Amazon ormanlarının %37'sini yok ettik ve ormanların içine doğru ilerledikçe hem atmosferi yok ediyoruz hem değerli arkadaşlar yeni virüslerle karşılaşıyoruz. Amazon ve Kongo havzaları da dünyada orman, nem, yağışın fazla olduğu bir bölge olduğu için yerleşimin en az olduğu yerdir. Bu yüzden ekvatorda bu soru geldi. Ekvator üzerinde yerleşme üst sınırı en yüksektir. Burada Machu Picchu antik kentinde olduğu gibi Ant Dağları'nda. Yine bakın bu Amazon'daki yerliler, bunların insanla teması yasalara göre aykırıdır arkadaşlar. Çünkü bu insanlar şu anda bizim için hiçbir hastalık olmayan virüslerle karşılaşmadı. Örneğin griple hiç karşılaşmadılar. Ya da onlarda olan virüslerle biz hiç karşılaşmadık. Bu yüzden bu insanlarla direkt olarak iletişim kurmak yasaktır. Amazon havzasında, Amazon Nehri ve ormanın tamamında bu böyle çok ufak bazı faaliyetlerin yürütüldüğü yerleşim yerleri var ama çok az arkadaşlar.
Peki yerleşmeyi etkileyen beşeri faktörler neler değerli arkadaşlar? Burada tarım, sanayi, ulaşım, turizm, madencilik. Bunlar arasında en önemlisi tarım. Yeryüzünde ilk yerleşmeler tarımla başladı. Daha sonra tarımla beraber gelişti. Bu Covid-19 virüsü de gösterdi ki bir daha coğrafya birincidir arkadaşlar her zaman. Yani coğrafyadan yararlanmadan hayatta kalamazsınız. Su içmeden, yemeden yaşayamazsınız. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa, Rusya gibi, İtalya gibi gelişmiş ülkelerde coğrafya enstitüleri vardır ve onun altında bilim dalları ayrılır ve coğrafyadan inanılmaz yararlanırlar. Daha sonra sanayi devrimiyle beraber sanayinin gelişmesi, ulaşım teknolojilerimizin gelişmesi, nüfusun daha fazla ileri adımlar atmasını sağladı. Turizmin gelişmesi, bugün insanların yaklaşık 2 milyar insan turizm dönemlerinde bir yerden bir yere hareket ediyor. Yerleşmeler orada arttı, oteller arttı. Madencilik faaliyetleri imkansız yerde, kutuplarda bile yapıyoruz. Orada yerleşmeler arttı. Okyanuslarda bile varız. Bilim ve teknoloji geliştikçe biz doğayla daha çok mücadele etmeye, ona karşı daha çok savaşmaya, daha güçlü olmaya başladık. Dolayısıyla yerleşmeler dünyada çok daha fazla alana yayılmaya başladı. Ancak hiçbir zaman doğayı yenemeyeceğiz. Bunlar istediği zaman bizden geri alır. Denizin doldurulmasıyla oluşturulmuş bakın yapay bir yer Dubai. Ordu Giresun Havaalanı deniz doldurularak inşa edildi. Hollanda'daki okyanus doldurularak arkadaşlar polder tarım arazisi. Okyanuslarda hareketli enerji kaynakları için yapılar var. Ama bunlar saniyelik, yeter ki doğa yok etmek.